Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pazar günü biraz işlerin yoğunluğundan geldim, şanzıman söktük. Bir tane abimiz araç alıyor. Tabii ki uygun fiyat alıyor. Bu araçta uğultu sesi var. Yağ kaçakları var. Şanzımanda çok yoğun bir yağ kaçağı var. Şimdi şanzımanın içini ne yapmışlar biliyor musunuz? Jet taşıyla taşlamışlar, yerine takmışlar. Şimdi bu şanzımanı dağıtalım. Bir etrafını göstereyim size. Sakin bir güzel bir video olacak. Burada şanzımanımız. Şimdi dağıtıyorum şanzımanı. Bir göstereyim önce. Neler yapılmış ona göre bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şanzımanımız burada. Şanzımanımızda yoğun bir kaçak, yoğun bir yağ kaçağı var. Üstten aşağı doğru kaçırıyor. Çünkü buralara conta monta koymamışlar. Bu şekilde sökeceğiz, bakacağız. Şimdi bunu sökeceğim çünkü tek başımayım. Kulağı ayıracağım, dağıtacağım sizlere. Bakın yağ kaçaklarına bakın. Şimdi şanzımanı sıvı conta koymuşlar ama conta takımını kullanmamışlar bunu. Bunları takmanız lazım. Takmazsa böyle aradan yağ kaçırır komple. Keçesine kadar sıkıntı olur. Şimdi aracımızı dağıtalım. Şanzımanımız Astra Corsa'yla aynı arkadaşlar. Corsa'yla birebir Astra C. Şimdi bu araçta sabit baskı balata volant var. Nasıl var? Bakalım bir. Bakın burada sabit. Orijinal sabit. Biz hiçbir şey uydurmasyon yapmıyoruz. Şovmen de yapmıyoruz. Yani bu aracımızda Astra C'nin 1.3 motoruyla aynı. Her şey aynı. Yani Opel Astra C'lerde, Corsa'larda, Euro 5 motorlarda Opel grubu olarak, şanzıman olarak bu araçlarda sabitler. Yağ kaçaklarımızı görüyorsunuz. Buradan komple yağ kaçağı var. Aksın oraya kadar gelmiş. Abimiz aracı yeni almış. Tabi alırken de dikkat etmiş ama güvendiğiniz kişiler de olsa yine de götürün. Gösterelim arkadaşlar. Şimdi şanzımanı ben bir dağıtım yavaş yavaş. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Neler olmuş bir bakalım. İçine ne dümen yapmışlar görelim mi? Evet, şanzımanı dağıttım. Karşıma neler çıktı. Arkadaşlar araç alırken ister akrabanız, ister amcanızın oğlu, ister dayınızın oğlu, Araba alırken mutlaka bir yere götürün, gösterin. Ya bundan bir şey olmaz. Ya kaçandan bir şey olmaz demeyin arkadaşlar. Şimdi bu abimiz bize geldi tavsiye üzerine. Aracı yeni almış kendisi. Biz bu aracı söktüğümüzde ne vardı? Uğultu var dedi. Yağ kaçakları var. Bir haftaya randevu verdik. Bugün de sakin kafayla dağıttım. Yani bu meslekte hakikaten işini düzgün yapan usta yok. Yok derken örnek verin, bu şanzıman bizde 3500 lirayla 4500 lira arası gidiyor. Adam diyor ki 1500 liraya, 1500 lira, 1000 liraya hallediyorum diyor ama hallettiği bu burç. Evet, bu gördüğünüz elimdeki burcu tornada yaptırıyorlar. Ne oluyor? Bakın buradaki burç, bunu değiştirmiyorlar. Bunu değiştirmediği için de ne oluyor? Bakın burada yüzük yapmışlar buraya. Bu nedir? Burayı da yemiş. Yani priz direkt baskı balatanın geçtiği yer. Buraya da bu pulu koymuşlar. Aşağıdaki dişleri görüyorsunuz, aşınma. Ya arkadaş, bu adam canını taşıyor, ailesini taşıyor. Yani şu tornaya bunu yaptırmaya ne gerek var ya? Değiştir bunu. Komple değiştir. Yani bakın elimle takıyorum. Bunu takıyor. Belli bir ısıdan sonra gevşiyor. Bakın elimden çıkartıyorum ya. Yani bunu döküm yapmışlar. Burayı yemiş. Tornayla yapmışlar. Asıl olay burada bakın. Jet taşıyla burayı da taşlamışlar bakın. Bu dişliyi görüyor musunuz? Tam elimin burada. Yani burada tam böyle bir dişli olması lazım ama burada dişli yok. Buradaki dişli olmadığı için ne oluyor? Bakın en büyük olay bu. Krize girdim ya. Vallahi yazık, günah ya. Bakın bu bilyeyi buraya yapıyorlar. Şanzımanı bakın gördünüz mü arkadaş? Bilyeye yüzük yapıyorlar. Bunun orijinal bilyası bu değil. Yani şu bilyada bakın. Bak. Yani yerinde çok gevşek. Yani oynuyor. Nasıl oynuyor? Biraz zoom yapayım, göstereceğim size. Bakın burada. Evet. Bakın bilye yatağı yerinden oynuyor. Yani buradaki dönen ayna martu dişisi burada tabii ki boşa geldiğinde anlı. Evet, olayımızı gördük. Olayımızı gördük derken bu şanzımanlarda tabii ki yağ kaçaklarına dikkat edeceğiz. Uğultu geldiği an, hemen bir uğultu duyduğunuz an mutlaka söktürüp baktırın arkadaşlar. Ne kadar erken tespit ederseniz o kadar cebinizden para çıkmaz. Yani bu şekilde yazık, günah arkadaşlar. Yani bu şekilde olmaz, olmaz, olmaz. Ne oldu? Şimdi şanzıman tası değişecek. Ayna martu değişecek.
Buraya kaynak yapmışlar. Bakın buradan da yağ kaçağı var. Çatlak var buradan. Aşağı doğru yağ kaçırıyor. Yani işini doğru yapan kazansın. Düzgün olan insan kazansın. Ben elimden geldiği kadar ufak bir esnafım. Ufak bir yerim var. Yapabildiğim işi yaparım. Yapamadığım işi yollarız. Elimizden ne geliyorsa budur. Bizlere çok destek veren arkadaşlarımız var. Hepinizden Allah razı olsun. Yani burada amacımız tabii ki hizmet vermek ama insanlar bu şekilde yapıyor. Dünyanın parasını kazanıyor. Çoluğuna çocuğuna nasıl götürüyorlar ben de anlamıyorum. Yani işini düzgün yapacaksın, kaliteli yapacaksın. Evet arkadaşlar, vaziyeti gördük. Ne olmuş? Aracımızdaki şanzımanı revizyon edeceğiz. Bu arada geçmiş olsun diyelim abimize. Bir aracımızı daha bitireceğiz. Pazartesi günü bir tane daha şanzıman var. Onun videosunu çekeceğim sizlere. Bakalım o abi de Adapazarı'ndan gelecek. Onun şanzımanda neler çıkacak. Bir bakalım, görelim. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Var olun.